Anda Ahi Evran-ı Veli Külliyesi'nde Ahi Evran-ı Veli'nin heykelinin önündeyiz. Değerli izleyenler, Ahi Evran-ı Veli Kırşehir için son derece önemli bir simge. Yanımızda Kırşehir İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Sayın Eyüp Temur var. Eyüp Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. E, tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, termal şehri, ozanlar ve erenler diyarı, Şirin Selçuklu şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada olmak çok güzel.
Elbette burası erenler ve ozanlar diyarı.
Şimdi
Bugün e, sizleri ağırlamaktan son derece mutlu olduk.
evet
E, soracağınız sorular varsa.
şey ben girdim sustu zannettim. Tamam. Tamam. Ben size Değerli izleyenler, Kırşehir'de şu anda Ahi Evran-ı Veli Külliyesi'nde Ahi Evran-ı Veli'nin heykelinin önündeyiz. Efendim, Ahi Evran-ı Veli Kırşehir için son derece önemli bir simge. Yanımızda Kırşehir İl Kültür Turizm Müdür Yardımcımız Sayın Eyüp Temur var. Eyüp Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. E, şehrimize hoş geldiniz. Tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, termal şehri, ozanlar ve erenler diyarı, Şirin Selçuklu şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eyüp Bey. Gerçekten Kırşehir'de olmak çok güzel. Ahiliğin önemli bir merkezi Kırşehir. Ahilik nedir? Kırşehir neden ahiliğin merkezi olmuştur?
E, Ahi Evran bin üç yüzlü yıllarda ilk esnaf teşkilatını kurmuş ve otuz iki esnafın da başı olmuş.
Evet.
Onları geceleri bu Ahi zaviyesinde e, fütüvetname dersleriyle eğitmiş.
Evet.
Gündüzleri de e, esnafı e, eğitmiş. Eğer bir esnaf e, aldatıcı ise pabucunu dama atmış ve ona ceza vermiş.
Evet. Evet, öyle bir ceza sistemi var değil mi?
Ceza sistemi var.
Papucunu dama atmak deyimi de buradan geliyor.
Buradan geliyor. Ahilikte dört şey çok önemli.
Evet.
Akıl, ahlak, bilim ve çalışma çok önemli.
Ahiler nasıl olur Eyüp Bey?
Ahilerin gözü, dilin ve belin günaha karşı kapalı olur.
Evet.
Kapının, sofranın ve elin açık olması, yani cömert olması lazım.
Evet.
Ahi ustasının yedi yüz kırk tane erkanı bilmesi ve yaşaması lazım. Yani bir yemek yeme adabı, yirmi tane adabı var.
Evet. Oldukça derin bir kültür ahilik aslında.
Derin, evet. Bir çırak da yüz yirmi dört tane erkanı yaşaması lazım. Böyle bir teşkilat. Ahilikte e, dört ayrı teşkilat var. Bacıyan Rum Bayanlar Teşkilatı. Ahi Evran'ın hanımı Fatma Bacı bayanları eğitmiş ve onlara sanat öğretmiş, örgü öğretmiş. E, Ahiyan Rum Teşkilatı var, Esnaf Teşkilatı. Gaziyan Rum Teşkilatı var. Bu da asker teşkilatı. Moğollara karşı e, burayı da savunurken de şehit olmuş. Bir de e, Abdullah Rum Teşkilatı var. O da tasavvuf teşkilatı. Geceleri burada e, Sühreverdi'nin fütüvetname dersleriyle tasavvuf, musiki, Dini ilimler, yüzme, ok atma, ata binme gibi de dersler vermişler.
Evet, Eyüp Bey, Ahi Evran-ı Veli doksan üç yaşında Moğollara karşı Kırşehir'i savunurken şehit düşmüş.
Ay,
Peki Kırşehir'de kaç yıl yaşamış Ahi Evran-ı Veli?
e, şimdi e, önce e, Konya'da yaşıyor, sonra e, Kayseri'ye geçiyor, sonra Kırşehir'e, Denizli'ye, son on beş yılını Kırşehir'de yaşamış. Ahilikte bir de orta sandık var. Bir esnaf ihtiyacı varsa burada e, ihtiyacını görmüş, faize girmeden geri bunu ödemiş. Orta sandıkta şu an zaten Esnaf Kefalet e, Kooperatifi de bunun, bununla amaçlı kurulmuş. E, orta Zaviye de şu anda günümüzdeki esnaf odası, ticaret odası, sanayi odasının, kooperatiflerin, sendikaların, vakıfların görmüş olduğu bütün S T K'nın yaptığı bütün işleri bin üç yüzlü yıllarda Ahilik Teşkilatı yapmış ve böylece yirmi yedi vakıfla da bunu süslemiş.
Evet Eyüp Bey, şu anda bulunduğumuz alanda Ahi bir daha giriyorum. Evet Eyüp Bey, Ahi Evran-ı Veli Külliyesi'nde şu anda bulunduğumuz alanda her yıl Eylül ayında Ahilik Haftası kutlanıyor. Aslında Türkiye'nin her yerinde kutlanıyor. Ancak Kırşehir ahiliğin merkezi. Burada yapılan kutlamaların bir farkı var mı?
Var, ahilik kutlama yönetmeliğine göre merkez Kırşehir'de olma şartı var. Mutlaka bir meclis başkanımız veya devlet başkanımız gelir burada son cumartesi günkü son to- toplantıya katılır. Bir hafta boyunca e, sportif etkinlikler, musiki etkinlikleri, sanatsal etkinlikler, esnaf odalarının etkinlikleri var. Ve böylece dolu dolu bir e, haftayı geçiriyoruz.
Evet, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Tamam.
Çektim.